Hey Ada. Yanındaki kız kim sence? Bilmiyorum. Hadi gel öğrenelim. Merhaba kızlar. Bu benim arkadaşım. Evime gidelim mi? Olur. Gidelim. Ben üşümeye başladım. Ben de. İşte burası benim evim. Ve burası da benim evimin havuzu nasıl? Çok güzel ama ben gerçekten birazcık köpeğinden ürkmeye başladım. Hadi Puffy, sen içeriye geç. Bu köpek ilanı da ne? Lütfen kızımı bana geri getirin. Önümde duran köpek de o. Onu benim evime götürmeliyim, yani dışarıya. İşte bu da benim köpeğim. Köpeğimle iyi anlaşacaktır kesinlikle. Alın bakalım size yemek. Köpeğimi bulduğun için çok sağ ol. Bir şey değil, ne demek. Gerçekten üzülüyordum, onu bulduğun için mutluyum şimdi.